Gel. Burada.
Direkt kuşa gidiyor. <laughs> Ulan bir de bir bulmasın oradan anasını satayım. Heh.
Biraz geçsin ama.
Aynen geçsin geçsin. Biraz ötür ötür dolaşsın lan biraz. Eyvah buldu.
Anam fermaya bak.
<laughs>
Bak anam stile bak.
El freni çekti yemin ediyorum.
Anam nasıl bir el freni o?
<laughs>
Anam ama da sabrını ölçelim.
Hadi bakalım tamam. Sen yanına kadar git hacı. Baktık ki bozuyor, bas deriz, kapat uçururuz. Bekle de bekle de şuna.
Bekle.
İyi yerini noktaladı. Uçurayım mı?
Bekle.
Uçuracağım hacı. Aferin be.
Aferin sana baba. Aferin benim be. Fırtınam benim be. Yürü be koçum be.
<laughs> Yunus nasıl çekti?
Ahmet abi nasıl bir el freni lan?